Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Hadi geçelim videomuza. Fox T V'de yayınlanan ve kısa bir aranın ardından yenilenmiş hikayesiyle yaz sezonunda yeniden başlayan Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile sevgili ilgili sevindiren bir haber geldi. İki ismin uyumlu enerjisi sinemada da değerlendirilecek. İki oyuncu için bir film projesi hazırlanıyor. Ancak proje için henüz tam olarak netleşmiş bir durum yok. Yeni proje mevcut dizinin çalışmalarını durdurmayacak. Yeni hikaye çalışmalar devam ederken Sen Çal Kapımı devam edecek. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.